Engin Kurt'un yönettiği Beşiktaş Adana Demirspor karşılaşmasında Sinan Ali topla buluşuyor. Vuruşunda gol. İlk dakika içinde Beşiktaş bir sıfır öne geçiyor. Gol tekrar görüntüde Sinan. Ali Sinan'a vermek istiyor ama küçük Orhan'a çarpıyor top. Ali tekrar buluşuyor topla ve vuruşunda Beşiktaş'ın ilk golünü kaydediyor. Adana Demirspor atağı. Kaleci Zalat. Kaleci İrfan Beşiktaş'ın bu tehlikeli atağını uzaklaştırıyor. Gökhan'ın vuruşunda tekrar kaleci İrfan. Bir başka Beşiktaş atağını seyrediyoruz. Saffet İrfan uzaklaştırdığı topa vuruyor. Ali buluşuyor topla, yirmi ikinci dakikada Beşiktaş'ı iki sıfır öne geçiren golü kaydediyor. İrfan topu uzaklaştırdı. Saffet vuruyor. Ali Beşiktaş'ın ikinci golünü kaydediyor. Sinan şut pozisyonunda kaleci İrfan. Adana Demirspor atağında Mensur'un vuruşunda top dışarı gidiyor. Faul. Sinan'ın şutu, top direkten dönüyor. Tekrar Sinan buluşuyor topla ama Beşiktaşlar bu pozisyonda sonuç alamıyorlar. Sinan'la gelişen bir başka Beşiktaş atağını seyrediyoruz. Recep topu uzaklaştırdı. Saffet vuruyor, kaleci İrfan. Karşılaşmanın ilk yarısı iki sıfır sona eriyor. İkinci yarıdan görüntüler, Adana Demirspor atağı var. Sonuç gelmiyor. Bir başka Adana Demirspor atağında kaleci Zalat. Metin topu götürüyor. Feyyaz topla buluşuyor. Vuruşunda kaleci İrfan ve Adana Demirsporlu futbolcular, savunma oyuncuları başarılı. Kadir ortasını yapıyor. Ali'nin kafa vuruşu, Metin yükseliyor ve top direkten dönüyor. Beşiktaşlar bu pozisyondan yararlanamıyorlar. Bir başka pozisyonda Feyyaz gol arıyor. Bu da sonuç getirmiyor. Ali. Ali tek başına topu götürüyor, vuruşunu yapıyor ve Beşiktaş'ın üçüncü golü Sinan'la geliyor. Sinan'ın bu vuruşunda Beşiktaş karşılaşmayı üç sıfır kazanıyor. Gol tekrar görüntüde Ali. üç Adana Demirsporlu futbolcunun arasından sıyrıldı. Kaleci İrfan'a rağmen vuruşunda top direkten döndükten sonra Sinan topu tamamlıyor ve Beşiktaş'ın son dakika içinde üçüncü golünü kazandırıyor.